Şimdi beytimizin harcını dolaba koydum. Ben bu arada dolapta domateslerim vardı. Onları bayağı yumuşamışlar. Onları domates çorbası yapmak istiyorum. Onun için ben bunları fırında bir közleyeceğim. Gayet güzel oluyor. Çiğ kokusu gidiyor. Çünkü artık yaptığımız yazdan kavanozlarımız bitti. Bunu fırına vereceğim şimdi dostlarım. Şöyle bir kilo kadar domatesimiz vardı. Bunların sonra kabuğunu soyacağım. Blender'dan geçireceğim. Güzel bir domates çorbası yapacağız. İnşallah bitişini de göreceksiniz. Evet, ben şimdi domateslerimi fırına koymuştum közlenmesi için. Közlendi. Şimdi ben bunları soyacağım. Malum yazdan kalma domateslerimiz bitti. Evet. Evet, şu anda domates çorbasına başlayacağım. Şimdi közlediğim domatesler burada blenderdan geçirdim. iki kaşık unum var. bir kaşık domates salçam var. bir çay kaşığı pul biberim, bir çay kaşığı karabiberim var. bir tatlı kaşığı tuzum var. Şimdi iki yemek kaşığı kadar buraya sıvı yağ koyuyorum. Çok az bir şey zeytinyağı koyacağım. Şimdi unumu koyacağım. Unumu kavuracağım. Unumuz gayet güzel kavrulsun. Şu an domates sosumuzu koyuyorum. Bir kaşık domates salçam vardı. Onu ilave ediyorum içine. Bunları beraber kavuracağım güzel. Domatesin de kokusu çıksın. Şimdi tuzumu, bir tatlı kaşığı baharatlarımı. Burada beş su bardağı iki yüz milimlik suyum var. Onu ilave ediyorum.
İyice karıştıralım, topaklanma olmasın. Güzel, ne kadar güzel çırparsak çorbamız o kadar güzel. Şimdiden bile bak ne kadar güzel oldu kıvamı. Şöyle. Evet, çorbamız da hazır. Çorbamızı da görüyorsunuz, gayet güzel kıvamlı. Çok güzel bir çorba oldu. Şimdi servisini yapacağım. Üzerine bir de kaşarımızı koyacağız. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bizi destekleyin lütfen.